Oy güzel kızım, kurban olurum. Senin bir şey mi canın sıkıldı? Kerem'le mi bir şey oldu yoksa?
Yok annem ya, canım sıkkın değil. Bunaldım biraz. Anne, ben sana ne diyeceğim asıl? Dizide oynayacağım ben. Başrol olacağım. Anlaşmamı da yaptım. Hem dizide oynayacağım, hem okula gideceğim.
Ne diyorsun lan? Dizi mi? Allah be! Allah! Kız kalk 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 şuradan kalk. Ulan Ayşe yemin ederim, yemin ederim bana uzayları verdin kız Allah!
Oğlum yavaş.
Ne yapıyorsun ya?
Ayşe var ya sen o diziyle anlaş. Bundan sonra çalışan Erkut...
Sen ne biçim konuşuyorsun? Ya bu evde Kur'an okunuyor Allah aşkına ya. Ağzında acayip acayip laflar. Sen bizi mi dinliyordun?
Ya yok ya vallahi dinlemiyordum ya. İçeride masanın çevresinde dolanırken duymuşum. Boş verin ya. Var ya Ayşe dizilere falan girenler kapak atanlar acayip yırtıyormuş kızım. Bildiğin gibi değil lan çok zengin oluyorlarmış.
Ha abi ha sen masanın etrafında dolanıyorsundur eminim ya. Sen bildin bizi dinliyormuşsun. Ayrıca ben sen yan gel yat diye kabul etmedim o işi yani. Herkes kendisi çalışacak. Öyle yok yani bir dizide oynuyor da bir bölüm oynuyor, iki bölüm oynuyor da hayatı kurtuluyor. Yalan onlar yani.
Vallahi Ayşe'cim ilk bölümünden bile olsa bir sakal alırım. Zaten zengin kocandan bir hayır görmedik. Bana bak sen beni görme. Çıkarım magazinleri üstümü başımı yırtarım ağlarım böyle. Bu kız ailesine bakmıyor, bakmıyor derim.
Abi bak sakın bak kimse bilmiyor daha. Kimseye söylemedim. Kerem'in haberi de yok ha. Ağzını sıkı tut sakın ağzından kaçırma.
Ayıp ediyorsun kız. Söyler miyim hiç ya? Aa, ben unuttum bile. Sen beni ne sandın ya? Aramızda bitti. Benim adım Ketum Erkut. <laughs> Aslanım benim. Bu kız var ya bu kız bir tane bir tane. Bir şey lazım olursa ben de oynarım ha söyle. Vallahi bak yardımcı rol falan hemen atlarım oraya. Ben oradan yürürüm.
Ha, tamam ben senin numaranı veririm menajere arar seni.
Kralsın. Başrolsün. Başrol. Siz konuşun ana kız. Aslanım benim be!
Hadi. Of abi ya aman.
Sen kocandan habersiz mi yaptın bu işi?
Anneciğim öyle gerekti de ben anlatacağım zaten Kerem'e sorun olmaz merak etme.
Ha, tamam canım. Sen zaten en iyisini bilirsin. Yalnız bir şey diyeyim mi? Mafyalı ağlamaklı falan olmasın. İçimiz şişti onları dinlemekten.
Yok yok öyle değil. Romantik bir iş bu. Afili bir hikayeymiş.
İyi, güzel. Ama öpüşme sahnesi yazmasınlar. Bak sonra Kerem'in canı sıkılır. Evliliğin bozulacağına dizimize olmasın. Boş ver.
Yok annem öpüşme falan yok ayarladım ben onları.
Ah, iyi. Oh kuzum benim.
Sen Kerem kıskanır diyorsun, Kerem'le bir şey olur diyorsun da asıl abimi düşün. Rıza abim duysa var ya of.
Abine ne canım? Evli barklı kadınsın sen.
Evli barklı kadınım değil mi? Annem saçlarımı sevsene.
Severim saçlarını seni. Güzel kızım benim.
Bir de soru sorduğum zaman cevap verir gibi yapıp vermeyen tipler vardır ya. İşte onlara çok uyuz oluyorum.
Ne gibi abi?
Mesela soruyorsun nereye gidiyorsun? O da diyor ki arkadaşıma.
E tamam. Yani aslında dolaylı yollardan cevap vermiş oluyor.
Açıkla.
Yani şimdi arkadaşıma diyorsa sorma işte manita meseleleri de demiş oluyor aslında.
Ne alakası var? İnsan arkadaşına gidemez mi?
Yani gider de o arkadaşın ismi saklanıyorsa brocum, o arkadaşlıkta bir seviye atlanmış demektir.
Saçmalama. Ayşe yapmaz öyle bir şey.
Ayşe'ymiş gizli özne. Anlaşıldı.
Komik mi? Ben gülüyor muyum? Bak cevap atmıyor.
<laughs> Bro daha yollayalı bir saniye olmadı. Ya hem Ayşe ise o iş değişir. Ayşe arkadaşıma gidiyorum diyorsa arkadaşına gidiyordur. O kız öyle şey yapmaz.
Normalde yapmazdı da.
Ne yaptın kıza?
Sen hayırdır Ayşeci mi oldun hemen destek çıkınca sana?
Oğlum ne yaptın kıza?
Şimdi bir şey yapmadım da bu...
Ya sen şu anlatsana şu meseleyi, hayrola?
Nermin vardı ya benim avukat.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?